Aranızdaki engeller kalkacak mı? Açılımınız önümde. Bir sürü kartla birlikte anlatmaya başlıyorum. Beğenip kaydedenler için videodan sonra da yorum yaparsanız sevinirim canlar. Şimdi aranızdaki engel olarak gördüğüm şey bu açılımda benim, uyumlananlar için söylüyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı, siz olgun bir kadınsınız. Kadın olarak anlatıyorum karşımdaki kişiyi. Çünkü beni izleyen kişilerin çoğu kadın. Erkekseniz de hani buradaki şeyleri erkek olarak anlattıklarımı siz öyle alın. Size karşı yani olgun bir kadın olduğunuz için siz olgun kadına karşı, öngörüsü yüksek, özgüvenli kadına karşı çok sabırsız davranıp biraz böyle gezmesi, tozması, goy goy yapması, eğlenmesi, gecelerde takılması, birileriyle görüşmesi, aslında engel bu. Engel bu yani. Bu yüzden zaten yani hani size karşı böyle hani sabırsız davranıp onunla aynı değerlerde olmadığınız için, onunla aynı düşünmediğiniz için size karşı gardını almış olmasıyla birlikte böyle işlere girişmesi aslında. Hani burada engel olarak bu çıktı arkadaşlarım. Bu yüzden bu yaptıklarından dolayı size karşı sabredemediği için, birazcık daha olgun bakıp olgun davranamadığı için şu anda böyle düşünüyor. Yani geceleri uyuyamıyor. Hani ben neler yaptım ya? Yani keşke biraz daha sabırlı olsaydım, keşke bu işlere hiç girişmeseydim. Neden bunları yaptım? Şimdi nasıl telafi edeceğim? Durumu var aslında burada. Bakın ruhun karanlık gecesini yaşıyor. Çünkü bu kişi hani çok uzun süredir onun istediği istikrarlı hayal hani böyle şey, zengin olsun, bir eli yağda bir eli balda olsun, işte başarılı da olsun, işte ne bileyim karısı da güzel olsun, kocası da iyi olsun, bereket içinde yüzsün, kendisi de çok işte yakışıklı olsun, hani her alanda iyi olsun yani her alanda. Yani böyle bir tabusu varmış onun. Bu tabunun içine sıkışmış arkadaşlarım. Bakın bir sürü hayali var. Tabu onda ya. Kalıp artık böyle kalıpsal düşünce. Neden? Bu kişi çünkü onay almayı çok seviyor arkadaşlarım. Etrafındaki kişilerden onay almak, takdir almak, itibarda böyle yükselmek, vay be işte o neler başardı falan filan demesi etrafındaki kişilerin. Şimdi bu kişi bir fırsat çıksın istiyor. Çünkü kendisi adım atarsa bir şeyleri telafi etmek adına ne yapacak? Bir sürü şeyi açıklamak zorunda kalacak. Hesap vermek istemediği için hala kaçma enerjisinde arkadaşlarım. Bu yüzden seans almanızı tavsiye ederim. Geri getirme.